Düğmeye bas Prenses Eli.
Yay! Vay, harika bir şey bu. Ne güzel bir bebek evi bu böyle Prenses Eli. Hep birlikte oynayalım diye buraya kadar getirmen ne kadar tatlı. Ne dersiniz bebekler? Bebekler? Oh yo, Theo, bekle, tuttum seni. Ay, canın acıdı değil mi Theo? O küçük ufuna mini mini bir öpücük kondurayım mı? Bak, geçti bile.
Aa, çok şirin.
Bebek evini almak için sonra geri geliriz. Hoşça kalın.
Bye bye. Hadi oynayalım. Hey! Ay hayır. Mobilyalar, lambalar ve masalar nerede? Burada. Evi hep beraber dekore edelim mi? <laughs> Pekala Prenses Eli. Şimdi buzdolabını nereye koymalı acaba? Prenses Eli? Prenses Eli? Yo! Onu yine kaybettim. Burada bir yerde olmalı. Prenses Eli! Prenses Eli!
Eh, üzgünüm Charlie, bahçede değil.
Nereye gitmiş olabilir ki?
Hey hey, üzülmeyin lütfen. Prensesi bulacağız. Herkes önce derin bir nefes alsın.
Aha! Tatlı Luna, Charlie, bebekler bakın Ellie'yi buldum. Ama daha önce onu bu kadar küçük görmemiştim.
Aa.
Oh, oh hayır! Çabuk bebek evini tamamen kırmadan onu çıkartın içinden.
Aa.
Ha şöyle. Artık keyifli bir plaj günü için hepimiz hazırız. Hayır, hayır, hayır bebekler. Onları çantaya koymaya gerek yok. Tekrar hazırlanmamız lazım yoksa plaj otobüsünü kaçıracağız. Lulu, itfaiye kaskını plaja götüremezsin ki. Onun yerine bununla oynayabilirsin. Tilly, arkeoloji setine değil güneş sütüne ihtiyacımız var. Theo, plaja kılıçlarla gidemeyiz. Pekala, bebekler, işbirliği yaparsak çantaları çabucak toplar ve otobüse yetişebiliriz. Yeter artık, durun! Acele etmezsek otobüsümüzü kaçıracağız. Ah hayır, artık çok geç, kaçırdık bile. Yıldız kankalar, imdat! İmdat çağrısı alındı.
Hiç korkmayın. Yıldız kankalar geldi. Ah vay canına, ne oldu burada böyle?
Bebekleri plaja götürmek istemiştim ama birkaç e, sorunla karşılaştık.
Belli belli. Bununla plajda ne yapacaksınız ki?
Bebekler plaja başka şeyler götürmek istiyor. Çanta toplamak çok uzun sürdü. Otobüsü kaçırdık ve şimdi de hiç gidemeyeceğim. Ay Charlie, galiba bu tatile gerçekten ihtiyacın varmış.
Yıldız kankalar, plajı buraya getirmeye ne dersiniz? Hah, pekala, neredeydi bu? Aha! Hazır plaj. Şuradaki düğmelere bastık mı?
Şimdi herkes geri çekilsin.
İşte.
Vay canına, sanki gerçekten plajdayız. Birkaç eksiği de tamamladık mı?
Mükemmel. Başlamadan plaj partisi her yere koruyucu güneş kremi.
Güneş sütü derimizi güneş ışınlarından korur, böylece yanmayız.
Güneş gözlükleri gözlerimizi korur.
Ve şapka da kafamızın üstünü serin tutar.
Hey! Şahane oldunuz bebekler.
İşte hepimiz plaja hazırız. Ah. Afiyet olsun.
<laughs> Vay canına arkadaş. Aa, bravo size bebekler.
Eh, demek ki plajda her şeye ihtiyacın olabilir.
Ama artık bir sonraki plaj gününe ne götürmek gerektiğini biliyorsunuz değil mi Charlie?
<laughs>
Galiba bir şey duydum ben. Yakaladım. Gordon! Yaramaz köpek. Oh, püf. Galiba Gordon'un biraz daha tuvalet eğitimine ihtiyacı var. Bana yardım eder misiniz? Birinci adım. Yavruyu çişini dışarıda yapması için cesaretlendirin. Tuvaleti dışarıda yapma zamanı Gordon. Bak ne eğlenceli olacak. Aferin oğlum. Bir köpek çişini dışarıda yapar. Galiba ek desteğe ihtiyacımız olacak. Yıldız kankalar, yardım lazım.
Yardım yola çıktı Charlie. Aa, aa popom. Işık hızı seyahat hızlı olmasına hızlı ama bu inişler çok fena.
Dikkat et Skyler. Gordon tuvaletini evin içine yapıyor ve her şey çişe bulandı.
Anlaşıldı. Her şeyden önce burayı temizleyelim. Cleanbot beş bin. Hadi başla.
Phew! Oh be!
Şimdi de Gordon'a tuvaletini dışarıda yapmayı nasıl öğreteceğiz düşünelim. Öğrenmesi için biraz zaman gerekecek.
Ve sürüsüyle sabır.
Ve de ona yol gösterecek bir arkadaş.
İşe yaramıyor bence. Gordon! E bu işe yaramadı.
Hmm, belki de Gordon için bebeklerden öğrenmek zordur. Ne de olsa o bir bebek değil.
Hmm, haklısın. Ona öğretebilecek başka bir köpek olsaydı keşke.
Aha! Çareyi buldum bile. İki şirin minnoş yavru. Oo, çok şeker.
Oh, Gordon'lar! Umarım bu işe yarar. Galiba sıra beklemeye geldi.
Haydi, haydi, haydi. Oo, oo, haydi.
İşte bu. Gordon çiş yapacak. İşe yaradı. Gordon tuvaletini dışarıda yaptı. Görev başarıyla tamamlandı Yıldız Kankalar.
Mesaj alındı Charlie.
Bir dakika, bu da ne? Ay, Kitty!
Şş, şş, şş. Aa! Dikkat et. Ay yok, bakamayacağım. Bu gösterinin bu kadar korkunç olmasını beklemiyordum.
Yanıma gel Yıldız Skyler. Sarılırsak daha az korkarız.
Hı?
<laughs> Oo, ne güzel bir bebekmiş. Bu bebek sadece benim olmalı. <laughs>
Lulu, sen iyi misin?
<laughs> Bir süre sonra bu küçük bebek büyümüş ve şarkı söylemeyi seven güzel bir prenses olmuş. Ve bir gün oradan geçen yakışıklı bir prensin kulağına tatlı bir şarkı gelmiş.
Eyvah! Çabuk bir şey yap. Al bakalım, şimdi oldu.
Ama bu prensesi kurtarmak hiç de kolay değilmiş. Pek çok kişi denemiş olsa da görünüşe göre prenses bütün gün kulede kilitli kalmaya mahkummuş. Ama henüz hala umut varmış. Geriye kalan son prens belki de prensesi nihayet kurtarabilecekmiş.
Oh, oh, oh. Hello.
Golden, hayır! Geri ver onu hemen! Ay hayır! Onları nasıl aşağı indireceğiz şimdi?
Üzülmeyin bebekler, hemen geldik.
Tilly, Theo!
Gördünüz mü bebekler? Prenses veya prens bazen herkesin yardıma ihtiyacı olabilir.
Ay, ve sonsuza dek mutlu yaşamışlar. Bitti.
Of Kitty! Gördün mü? Şimdi oldu. Cici köpek. Kitty, hey, hayır, hayır, hayır. Yaramaz kedi. Ah hayır, buranın hali ne? Bir şey yapmam lazım. Hey, hayır, yapmayın lütfen, durun. Ya, dayanamıyorum artık. <laughs> Demek buradasın Prenses Ellie. Endişelenmeye başlamıştık. Bir bardak su alman ne kadar uzun sürdü böyle. O kadar da uzun kalmadın ki Prenses Ellie. Ne oldu burada böyle? Küçük bir prenses böyle bir pisliği nasıl yaratabilir? Ah, sorun değil Prenses Ellie. Bazen hepimiz hata yaparız. Hay, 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 hay. Bebekler, bu kadar yeter. Önemli değil. Ağlamanıza gerek yok. Hey, bu da ne? Bir dakika. Şu terliğe bak. Giyilecek hali kalmamış. Bir saniye. Gordon, Kitty. Ah, Prenses Ellie, etrafı senin dağıttığını düşündüğüm için özür dilerim. Sen değildin biliyorum. Kitty ve Gordon'dı değil mi? Iy. Iy. Ah. Pekala bebekler, bu oyun odasını ne yapacağız bakalım şimdi?
Bakın bebekler, başardık. İyi bir takım çalışmasıyla çabucak hallettik. Harika zamanlama Prenses Ellie. Son kitabı yerine koymanın tam vakti. Kitty, Gordon. Hayır, yine mi? Gordon, mama zamanı. Gordon? Aa, galiba Gordon kendini pek iyi hissetmiyor. Bisküvi istemiyor mu? Gerçekten hasta olmalı. Endişelenmeyin bebekler. Ne yapacağımı biliyorum. Gordon'ın veterinere gitmesi lazım sadece. Hey, veterinerden korkmaya gerek yok ki. <laughs> Veteriner, hayvanlara özel bir doktor. Oh! Galiba yedek güce ihtiyacımız olacak. Yıldız kankalar, duyabiliyor musunuz? Yardıma ihtiyacımız var.
Mü- mü- mümkün olduğunca çabuk geldik.
Sorun nedir Charlie? Bebekler yine uzay bisküvisinden mi yediler? Hayır, sorun Gordon. Hastalandı galiba. Onu veterinere götürmem gerek ama bebeklerin canı çok sıkkın.
Aha, bebekler, veterinerden korkacak hiçbir şey yok. Onlar hayvanları iyileştiriyor.
Hmm. Belki de nasıl olduğunu onlara gösterebiliriz.
Hadi yıldız kankalar, veterineri Gordon'ın ayağına getirelim. İşte veteriner kliniğine hoş geldiniz. Pekala, ilk hastamız kim olacak? Aa, evet. Hmm. Anlaşılan Eddie ayağını incitmiş. Asistan veterinerim Bella hemen bandajlayacak.
İşte oldu. Artık daha iyi oldu.
Sıradaki. Oo, zavallı şey. Başında yara var ama tam da ona göre bir kremimiz var.
Sıradaki.
Aa evet, bunu daha önce de gördüm. Yüzgeci incinmiş. Bu ilaçtan günde üç kez içmesi gerek.
Şimdi sıra Gordon'da ve sanırım röntgen çekmemiz gerekecek.
Röntgen filmi bize Gordon'ın içini gösterecek.
Böylece onu neyin hasta ettiğini görebileceğiz. Evet, tüm kemikleri sağlıklı ve güçlü görünüyor. Şimdi de karnının içine bir bakalım. Aha, derdi neymiş bulduk. Görünüşe göre Gordon bir çorap yutmuş.
Ee, boşuna hasta hissetmiyor.
Özel bir ilaçla Gordon'ın bir şeyciği kalmayacak ve o çorap da yakında çıkacak. <laughs>
İyi ama nasıl çıkacak?
Eee, kakayla birlikte.
Hadi ya.
Çorap sonunda çıktı. <laughs> Aa, Gordon artık eski haline döndü bile. Kakalı çorabı ortadan kaybetsem iyi olur.
Hayvanlarımıza yardım ettiğiniz için teşekkürler Yıldız Kankalar. Yaşasın veterinerler. Aa, hiç sorun değil Charlie. Gordon, hayır.
Gordon, hayır.